Merhaba, yeni bir manga inceleme videosuna hoş geldiniz. Geçen hafta video gelmediğinden ve arka plan değişikliğinden de anladığınız üzere geçen hafta evde bir tadilat oldu. Daha doğrusu duvarlar vesaire boyandı. Normalde bu kitaplıklar e, daha kenardaydı. İşte burada bilgisayar masam falan vardı. Biraz odam değişti. Biraz kitaplığın düzenini vesaire değiştirdim. Ve gördüğünüz üzere arkamda artık o kadar çok poster yok. Belki birkaç tane poster ekleyebilirim. Ancak şimdilik e, arka planımız bu şekilde. Daha fazla böyle gereksiz detaylar vermeden bu videomuzun ana konusu olan Medalist mangasından bahsetmek istiyorum. Medalist mangası e, Akıl Çelen tarafından basılan bir mangamız. Kapağı şu şekilde. Böyle. Kendisi buz pateni temalı bir manga. Türkçe olarak tek bir cildi var. O da elimde gördüğünüz cildi. Ve Japonca olarak on cildi olan hala devam eden bir serimiz. İçinde de şu şekilde çizimler var. Medalist Aralık iki bin yirmi üçte Türkçe çevrilmeye başlandı ve türleri de seinen, spor, dram ve ayrıyetten ödüllü olan bir mangamız. MyAnimeList puanı sekiz nokta elli dört gibi yüksek bir puanla. Kısaca konusundan bahsetmeden önce ana karakterlerimizi gösterecek olursam, büyük olan abimizin adı Tsukasa ve küçük olan kızımızın adı da Inori. Bu ikisi buz patenine ilgi duyan karakterler. Ve konusundan da bahsedecek olursam bu arada ilk sayfalarımız kuşe ve renkli. Şöyle sayfayı çevirsem böyle tatlı bir sayfamız var. Ana karakterimiz olan Tsukasa buz pateni dans yapmadan önce artistik patinaj olması lazım. Evet, artistik patinaj yapmayı isteyen bir kişi. Ancak geç yaşında buz patenine başladığı için bu bir hayal olarak kalıyor. Ve daha sonradan bu solo kariyerini devam ettiremiyor zaten. Daha sonradan partner olarak beraber buz pateni yaptığı birisinden onun işlettiği salona öğretmen olup olamayacağı tarzında bir teklif geliyor. Ve Tsukasa ilk başta bunu reddetmek istiyor. Ancak bu noktada da diğer ana karakterimiz olan Inori ile tanışıyor. Inori de şöyle bir karakter. Bu arada gördüğünüz üzere biraz fazla diyalog var. Bu sizin gözünüz korkutmasın. Çünkü hem karakterleri hem karakterlerle aramızdaki bağı geliştiren bir ilk cildi var bence. Neyse, konusundan bahsediyordum. Inori de buz patenini çok seven ancak ders notları vesaire iyi olmayan ve durumu da çok iyi olmayan bir kız. Ve kendisi bir gün Tsukasa'yı yakalanıyor bu iş görüşmesine gittiğinde Tsukasa oraya izinsiz, daha doğrusu para vermeden girdiği için işte Tsukasa onu yakalıyor.
Ancak hani kızı attırmıyor ve o noktada da işte e, o kız için öğretmen aradığını e, öğreniyor annesinin. Ancak Inori'nin annesi de şey gibi bir karakter, hani kızıma yapamayacağını söyleyin ve hani gidelim buradan tarzı bir karakter. Ancak e, Tsukasa Inori'ye inanıyor ve onun öğretmeni olmayı kabul ediyor. Ve bu şekilde bu ikilimiz e, tekrardan buz pateni hayallerini gerçekleştirmeye çalışıyor. Şöyle size güzel bir iki tane panel göstermek istiyorum. Burada Inori e, buz pateni kayıyor. Böyle bazı inanılmaz tatlı çizimler var. Çizimleri genel olarak bence gayet kaliteli. Ve dediğim gibi ilk başta hani hem karakter bağı olarak hem karakterleri bizim işte nedenleri, yaptıkları şeylerin nedenlerini, işte geçmişlerini vesairesini öğrenmek için ilk cilt bence gayet güzel yapılmış. Burada işte Inori e, tek istediği şeyin e, paten, buz pateni yapmak istediğini söylüyor. Ve aslında burada işte bu ikilimiz birbirine bağlanıyor. Çok tatlı bir seri bu arada. Biraz daha şöyle ilerleyen kısımlardan birkaç çizim göstermek istiyorum. Şöyle daha sonradan işte farklı karakterlerimiz giriyor. Bir buz pateni turnuvası tarzı bir şeye katılıyorlar. Gayet tatlı ilerleyen bir manga. Şöyle göstereyim. Çizimleri falan da gördüğünüz gibi bence bayağı tatlı. Buradaki tipleri falan özellikle e, ekstra bir karakter daha geliyor böyle kediye benzeyen. Onun birkaç surat ifadesi var. Onları göstermek istiyorum eğer bulabilirsem. Mesela şurada o kediye benzeyen karakter dediğim kızı görüyoruz. Bu da biraz böyle şey, gerçekten farklı karakterdeki, daha doğrusu farklı kişilikteki karakterlerimiz de var. Büyük ihtimalle ilerleyen ciltlerde gene farklı farklı karakterler de hikayemize eklenir. Basım olarak zaten e, şömizini gösterdim. İçinde arka gösterme çok fazla yok. Klasik mürekkep akıtma testimizi şöyle siyah bir yerde yapabiliriz. Bu arada e, bunu yaparken etiket fiyatından da bahsedeyim. Şu an etiket fiyatı e, yüz on lira ve mürekkep akıtması çok çok az var ama rahatsız edecek bir seviyede asla değil. Yani okurken elinize vesaire bulaşmaz. Dediğim gibi etiket fiyatı yüz on lira ve tetikleyici unsuru bulunmuyor. O yüzden ufak yaştaki özellikle böyle e, yanlış hatırlamıyorsam Inori karakterimiz ortaokulu bir karakter ve kendisinin tutkuları var. Tutkusunun peşinden koşan bir e, karakter. Ondan dolayı bence işte ortaokullu çocukların bile okuyabileceği, sevimli, onları motive edebilecek, sevdikleri şeylere bağlanmasını sağlayacak bir manga bence. Bundan dolayı da yaş sınırını oldukça düşük tutuyorum. Yani kitap okuyabilen, özellikle mangalar ters olduğu için hani bu ters okuma mantığını kavrayabilecek yaştaki bir çocuk bence Medalist'i okuyabilir diyorum. Yani bu da yaklaşık sekiz dokuz oluyor galiba. Medalist böyle bir mangaydı. Gayet tatlı. Bu arada hani küçük yaştaki çocuklar okuyabilir vesaire dedim. Ancak e, Gayet orta yaş ve büyük yaştaki insanların da bence okuyup beğenebileceği bir manga. Evet, küçük bir kızın hikayesini anlatıyor belki. Bundan dolayı size itici gelebilir. Ancak içinde e, farklı dramalar olan, işte farklı size e, alt metinler veren, farklı felsefeleri olan bir mangamız. Yani ufak çocuklar da okuyabilir. E, yaşı daha büyük olan insanlara da bence bir şans verebilir Medalist'e. Hatta Medalist hakkında şöyle ekstra bir bilgi de verebilirim. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi dört veya iki bin yirmi beş yılları arasında bir animesi de gelecek. Yani eğer okumak istemiyorsanız veya işte güncel olarak takip etmekte zorlanacaksanız bence animesini izleyip o şekilde mangasına geçebilirsiniz ve umarım animesini de güzel adapte ederler. Çünkü çok tatlı bir buz pateni animesi olabilir Medalist. Medalist için bu arada ben de on üzerinden bir puan vereceksem bayağı sekiz sekiz buçuk verebilirim ilk cilt için. Beni oldukça etkiledi. Hikayenin devamını merak ediyorum. Ve size de hatta şöyle bir e, karakter göstereyim. O karakter nerede kaldı hiç hatırlamıyorum ama e, bir tane böyle bir karakterimiz gösteriliyor uzaklardan. Evet, şu karakterimiz burada. Bu da büyük ihtimalle e, serideki farklı bir karakterin e, hocası olarak karşımıza çıkacak. Şöyle bir karakter bayağı havalı gözüküyor. Hatta ikinci cildinin kapağında da var. Bundan dolayı umarım en kısa sürede ikinci cildi çıkar ve okuruz. Benim bayağı merak ederek takip edeceğim bir seri Medalist. Ve aslında videoda da anlatacağım şeyler bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve umarım Medalist'i okuduysanız bu seri hakkında yorumlarınızı da yorumlar kısmına bırakırsınız. Bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan da beğenebilirsiniz ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Diğer incelemelerde veya videolarda görüşmek üzere. Bay bay.